İstanbul Yusuf Ziya Ünlü Stadı'ndaki karşılaşmayı Engin Kurt yönetiyor. İlk atak Sarıyer'den, Zalad uzaklaştırıyor. Karşılaşma boyunca etkili olan taraf, daha üstün görünen taraf Sarıyer oldu. Silva'nın geliştirdiği bir atak Feridun. Mustafa'nın vuruşunda kaleci Zalat'ta top kalıyor. Köşe vuruşu Hasan kullanıyor ve işte gol, dakika on altı. Hamit bu güzel kafa vuruşuyla Ankaragücü'nü bir sıfır öne geçiriyor. Golü tekrar seyrediyoruz. Sarıyer'in Cem'le gelişen atağını izliyoruz. Ankaragücü savunması faulle durduruyor atağı. Serbest vuruş kullanılıyor. Kafa vuruşu Selçuk'tan, top direkten dönüyor. Feridun vuruyor gene direkten. Atak devam ediyor. Bu defa Silva, sonuç gelmiyor. Mehmet Ankaragücü adına atak geliştiren futbolcu rakibinden sıyrılıyor. Orta. Hasan vuruşunu yapıyor ve karşılaşmanın otuz birinci dakikası. Ankaragücü iki, Sarıyer sıfır. Gol tekrar ekranlarınızda. iki sıfır yenik durumdan sonra Sercan ortasını yapıyor. Selçuk vuruyor. Gene sonuç yok. Karşılaşmanın ilk yarısı Ankaragücü'nün iki sıfır üstünlüğüyle sona erdikten sonra ikinci yarıda da üstün olan taraf, hücum etmeye çalışan taraf hep Sarıyer oluyor. İşte bu atakları izliyoruz. Feridun, serbest vuruşta sonuç yok. Sercan ve Hüsnü'nün müdahalesi, hakem Engin Kurt penaltı noktasını gösteriyor. Dakika yetmiş bir. Penaltı pozisyonunu bir kez daha izliyoruz. Hüsnü ve Sercan. Atışı Selçuk kullanıyor. Vuruşunda gol. Sarıyer'in tek golü. Ankaragücü iki, Sarıyer bir. Karşılaşmanın yetmiş birinci dakikası. Bu dakikadan sonra gene Sarıyer atakta. İşte bunlardan birisi, gene sonuç gelmiyor. Ankaragücü savunması Sarıyer'in bir hücumunu önlemeye çalışıyor. Geri pasta bir hata izliyoruz. Selçuk ve Sercan bu pozisyondan yararlanmıyorlar. Karşılaşmayı iki bir Ankaragücü kazanıyor ve Ankaragücü Teknik Direktörü Necdet Niş'i dinliyoruz.
Sezon başından beri Ankaragücü için en büyük endişe verici yön gol yapamamamızdı. Buna karşın gol de yemiyorduk. Oynamış olduğumuz iki lig maçında golsüz berabere kaldık. Bu bir endişe yaratıyordu tüm kamuoyunda. Ankaragücü gol atamıyor ve yiyemiyor diye. Ancak biz Ankaragücü olarak her maçta çok gol pozisyonuna girip Bunları değerlendiremiyorduk. Bugünkü Sarıyer maçında ise ilk yarıda özellikle iyi futbol oynadık ve bunun sonucu olarak girmiş olduğumuz pozisyonlardan iki tanesini değerlendirerek ilk yarıyı iki sıfır önde kapattık. Kontra atakla özellikle ikinci yarıda çok gol yapma şansına sahiptik. Fakat defanstan çıkmamızda zorluklar çektiğimiz için buna başarılı olamadık. Deplasmanda Sarıyer gibi güçlü bir ekipten üç puan almanın mutluluğunu yaşıyoruz.